İkinci videoma hoş geldiniz. Bu videoyu paylaşmak için editlediğimden dolayı kesinlikle daha iyi olduğunu görebilirsiniz. Sabah uyandığımda berbat gözüküyordum. Hemen bir duş alıp hazırlanıp aşağı indim. Burada da hazırlanmış <laughs> olduğumu gösteriyorum, kanıtlıyorum yani. Ee, güzel bir kahvaltıyla güne başladım. Çünkü evet, bu kadar kruvasanı yedim bu arada. Çünkü aşırı yorucuydu gezim. İlk başta Manastır'a gidiyoruz. Ee, sanırım Makedoncası Bitola. Bu arada az önce gördüğünüz okul Atatürk'ün lisesiydi. Yunanistan videosunda bir bölgeye Güney Makedonya dendiğini söylemiştim. O yüzden burası Kuzey Makedonya olarak geçiyor. Evet, o kadar kahvaltıdan sonra da bütün pizzayı yedim. Buranın para birimi neden Monopoly parası gibi hiçbir fikrim yok. Çok garipti. Daha sonra Ohri'ye, yani orijinaliyle Ohri'de geçiyorum. Dünyanın en kötü dondurmasını aldıktan sonra bir de kendime Ohri incisi bir bileklik alıyorum. Şu an bu arada koptuğu için takamıyorum. Evet, yalnız olduğum için fotoğrafımı çekecek kimse yok ve ben de kendi kendime telefonumu koyup böyle takılıyorum yani. Kamerayı görmeyenler deli olduğumu düşünüyor büyük bir ihtimalle. Buranın sokakları çok garipti. İnsanların evine girdim mi diye anksiyete oldum sürekli.
Oh my god.
Evet, telefon almak için biriktirdiğim parayla geziye gittikten sonra telefonumun yere düşüşü. Merak etmeyin, bir şey olmadı. Çekimlere devam. Bu arada gerçekten aşırı sıcaktı ki ben sıcak bir dönemde gitmemiştim. Evet, insanların arazilerine girip videolarımı çektikten sonra e, dinlenmeye karar veriyorum ve Ohri Gölü'nün kenarında bir yere oturuyorum. Şöyle düşünebilirsiniz ki altmış dinar bir euro. Biraz kazık bir yerde yani, o kadar da güzel değil kahve. Ama burada yani benim vibe'ıma bakın Allah aşkına. <laughs> Bu arada bu gösterdiğim kişiler de Kiril alfabesini bulan kişilerin heykeli. Ondan sonra tekne turuna çıkıyorum ve manzaraya bakıyorum. Gerçekten o kadar güzeldi ki yani şu an videodan izleyince bile duygulandım. Kesinlikle tekrar gitmek istediğim yerler arasında. Tekne turundan sonra da Makedon halk oyunu gösterisi izledim. Güzeldi ve hoşuma gitti açıkçası. Daha sonra otele geliyorum ve hemen yataklarımı birleştiriyorum ilk iş olarak. Bu arada size göstermeye çalışmışım ama e, gece çektiğim için hiç belli olmamış. Balkon manzarasını birazdan göreceksiniz. Çamaşırlarımı yıkıyorum elimde ama bunların hiçbiri kurumadı. Manzara çok güzeldi ama çok az görmüş oldunuz. Pardon. Zaten o sabah çok aceleyle hazırlandığım ve yemek yediğim için ben de keyfini çıkaramadım açıkçası. Daha sonrasında e, Ulusal Park gibi bir yere gidiyorum. Tam adından emin değilim. Ama çok güzeldi. Hayatımda ilk defa tavus kuşu gördüm gerçekten. Hemen kilise ziyaretimi de yapıyorum. Ben dini mekanları gezmeyi, dini mekan. <laughs> Hani insanlar orada ibadet ediyor, benim mekan demem. Dini yerleri gezmeyi çok seviyorum. Başka dinlere göre ibadet etmek de çok hoşuma gidiyor. Hemen mumumu da yaktım gördüğünüz üzere. Burada yine kameramı kurup kendimi çekmeye karar veriyorum.
Sonra aloe vera suyu buldum. Tadı güzeldi. Ben seviyorum açıkçası. Gerçekten giysilerim uygun olsa kano sürmeyi aşırı isterdim. Buraya gittiğimde bu arada e, internete bağlanmadığım için konum bilgilerimi bilmiyorum. <laughs> Yani keşke adını bilebilsem. Bir tane teyze bana mısır aldı. Bir tane teyze de bana leblebi verdi. Yolculuktayken arkadaş edinmeyi gerçekten aşırı derecede çok seviyorum. Burada büyük es- <laughs> konuşamadım. Büyük İskender'i görüyorsunuz. Bu arada Kuzey Makedonya'da Makedonlar, Türkler ve e, Arnavutlar yaşıyor. Burası da e, bu arada Üsküp'e geçiyorum. Onu söylemeyi unutmuşum. Burası da Üsküp'ün Türk kısmı. Tamamen Kemeraltı'nın aynısıydı yani. Sanırım Türkler nereye yerleşirse yerleşsin benzer bir tarza sahipler. Burada bir takım müzik aletleri görüyorsunuz. Bedava suyumu da dolduruyorum hemen. Bu arada Rahibe Teresa Makedonmuş. Büyük İskender de Makedon. Püh, Allah belanı be adam. Asmışsın oraya tilkileri. Neyse. Kamu spotundan sonra sütlaç yiyorum ve gezmeye devam ediyorum. Boş vaktimi şehrin Makedon kısmında geçiriyorum. Ve gezerken bir bakıyorum ki tanıdık bir marka. Ambarı gezdikten sonra arkadaşım Sude'nin önerisi üzerine Shein mağazasını arıyorum. Böyle mi söyleniyor pek emin değilim. Ama asla bulamıyorum. Ve zaten çok garip iş anı gibi bir yere giriyorum ve her yer kapalıydı. Neyse. Sonra hava elli derece olmasına rağmen fotoğraf, yani ekran görüntüsü çekerim, bunları fotoğraf olarak paylaşırım diye deri ceketimi giyiyorum. Arkadan geçen insanların bana baktığını şu an fark ettim bu arada. Burada da hani son bir umut, e, güzel bir fotoğrafım çıkar belki diye yine video çekmeye çalışıyorum. Ama ayaklarım nerede diye sormayın. <laughs> Daha sonrasında akşam yemeği yiyorum ve otele geçiyorum. Otel de fena değildi ama bir sonraki gün çok komik bir şekilde başladı. Onu sonraki videoda göreceksiniz. Ve videom burada bitiyor. Tabii minik bir sürprizim var videonun sonunda. <laughs> Tatan!